Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün sizlerle beraber Color Block oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak map seçiyoruz. Ben bal modu istiyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, başladık. Hadi bakalım gidelim. Black, Black'e koş ve geldik arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Bence kazanırız biz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Black. Black nerede bu galiba? Black. Evet. Galiba Black. Şöyle bekleyelim, bekleyelim. Hadi bakalım Red. Burada. Arkadaşlar bu salça gibi değil mi ya? Renge bakın, salça gibi resmen. <laughs> Bir daha red çıktı. Red, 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 red. Yaptım arkadaşlar. Yapabildik. Bu arada altta da bir tane daha kareler var. Dark Angle. Dark Angle ne alaka ya? Dark Angle ne alaka arkadaşlar? Dark Green. Ben Dark Angle dedim. Salaklığa bakın arkadaşlar ya. Neyse şuraya da geldik. Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı arkadaşlar. Yani nasıl 3 kişi diyeyim? Ya of ya. Ya hayır. Hepimiz aşağı düştük. Hepimiz. Hemen Dark Blue inşallah kazanırız arkadaşlar. İnşallah. Hemen şöyle gidelim. Magenta, magenta. Koş koş koş. Geldik arkadaşlar. Bu çocuk nasıl böyle yapabiliyor? Nasıl danslar mı atıyor? Danslar mı atıyor? Danslar mı atıyor? Anlamıyorum gerçekten. Bakın ya nasıl böyle? Anlamadım. White, white, koş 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 koş. Arkadaşlar son zıpladım oldu. Ben yukarıdayım tek, hepsi aşağılarda. Oh oh, inşallah kazanırım inşallah. Bakın hepsi aşağıda, ben tek yukarıdayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ay ne kadar iyi oynuyorum, gördünüz mü? Ya şurayı var vallahi salça gibi arkadaşlar. Salçaya benzemiyormuş hiç de. Magenta koş geldik. Evet inşallah kazanırız. Altta kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı ve ben varım 3 kişi. Ya hayır. Hayır ya, ben de aşağıya düştüm. Of of, kazanacaktım ya. Bakın arkadaşlar ikiz. Aynen ikiz. Saçlara bakın ikizler. Koş koş arkadaşlar, oraya gidecektim. Magenta'ya gidecektim. Neyse blue. Blue tamamdır. İkiz gibiler değil mi bunlar arkadaşlar? Bakın saçlar aynı. <laughs> Green, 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 green. Hayır, hayır, hayır. Ya kazanacaktım arkadaşlar. Yapamadım yine, yapamadım. Of ya. Neyse bir daha başlayalım ikinci turda. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Hadi bakalım. Bu çocuk nasıl dans öğretiyor? Gerçekten şu hala şuna yani meraklıyım. Ne yapıyorsun çocuğum? Çocuğa bakın arkadaşlar, yeşil renkli bir de. Allah'ım. Ben bal mod istiyorum ama bal mod çıkmıyor ya. Ben bal mod istiyorum. Gelmiyor. Çocuğa bakın arkadaşlar. Yeşil ne bileyim bir renk işte. Çocuğa bakın nasıl danslar ediyor, gördünüz mü? Bir Dark Angel. Dark Angel, Allah'ım, Dark Angel ne? Dark Angel siyah melek demek arkadaşlar. Bilmeyenler söyleyeyim. <laughs> Brown geldi. Dark Angel aklıma geliyor. Bilmiyorum niye söylüyorum yani. İşte aklıma geliyor yani. Siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Blue blue blue. Evet geldik. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. İnşallah. Hadi bakalım. Nefesim kesildi bu arada. Red. Lit açık mı demek? Yani açık demek. İngilizce bilmiyorum. Çok az biliyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. <laughs> İngilizce yani. Ne yapıyorsun robot bey? Hemen şöyle grey, grey, grey. Heh. Aslında ben 27 level'deyim. Ama bakın birisi 12. Çok iyiler. Benden daha iyi oynuyorlar. Yani ben 27 olduğumu için böyle mi anlamıyorum yani arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim. Green, green, green. Ya şu green'i öldüreceğim ben arkadaşlar. Çünkü yapamıyorum. Çocuğa bakın. Ben böyle, o böyle. Ellerini kaldırmış falan. Şuna bakın siz ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne? Neyse. Şöyle gidelim. Kian. Kian ne bu? Bunun adı gerçekten Kian mı? Bu adı Blue canım. Blue. Blue. Purple'a geldik arkadaşlar. En sevdiğim purple. Purple da seviyorum. Maviyi de seviyorum. Ben maviyi seviyorum. Pembeyi sevmiyorum. Niye bilmiyorum. Pembeyi sevmiyorum işte arkadaşlar. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Oley be. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Oley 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 oley. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.